on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört sabahı şüphe yok ki Türk tarihinin karanlık günlerinden bir tanesi. Bu acı dolu tarihte on binlerce Kırım Tatar Türk'ü insanlık dışı şartlarda kendi öz yurdundan sürgün edildi ve on binlerce ailenin kaderi olumsuz yönde etkilendi. Maalesef bu trajik hadisenin üzerinden seksen yıl geçmiş olmasına rağmen Kırım Tatarlarının travmaları ne maddi ne de manevi anlamda iyileştirilemediği gibi aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşında soydaşlarımız tekrar hedef haline geldiler. Ancak en zor şartlarda bile mücadelelerinden vazgeçmiş değiller. İnsanlık kendi hatalarından gereken dersleri çıkarmakta bir hayli gecikiyor. Bugün dünya genelinde soydaşlarımız da dahil olmak üzere birçok ulus benzeri zulümlere ve haksızlıklara maruz kalıyor. Bu trajedileri engellemek için insanlığın daha yüksek sesle haksızlıkları haykırması ve gündeme getirmesi gerekmektedir. Bu menfur hadisenin sekseninci yıl dönümünde bu yaşanan insanlık ayıbını esefle kınıyor, böyle bir insanlık dramının bir daha yaşanmaması temennisiyle sürgünde hayatını kaybeden soydaşlarımızı rahmetle yad ediyoruz.